Herkese selamlar. İkinci Dünya Savaşı ve Türkiye ile inkılap tarihini bitiriyoruz. ANT Hocam, sözün bittiği yerdeyiz.
Evet hocam, hazırsa öğrenciler artık şurada bitirelim. Sınavımıza da zamanımız daha var. Genel bir tekrarını yapsınlar. Artık şu videoları izlesinler. İnkılap tarihini fullesinler. Bakın hızlı hızlı bütün konuların tekrarını yaptık arkadaşlar. Özellikle son 4 ünitemiz sınavda ortalama arkadaşlar 6-7 net getirecek olan 4 ünitemiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bitirdik. Sizler de bir gününüzü ayırın. Şu videoları bir izleyin. İnkılap tarihi fullleyin arkadaşlar. Şimdi gençler son konumuz bizim neydi? Dış politika. Dış politikamızı sizlere anlatmıştık. İşte Lozan'dan kalan sorunlar, onların devamındaki süreç nasıl işlendi, dünya siyaseti, batı sınırımız, doğu sınırımız, Hatay derken dış politikayı bitirdik. Ve arkadaşlar burada size şundan bahsetmişim. İkinci Dünya Savaşı patlak verecek gibisinden söylemlerde bulunmuştum. Çünkü şuradaki son 4 gelişme tamamen İkinci Dünya Savaşı'yla bağlantılı gelişmelerdi. Şimdi gelin İkinci Dünya Savaşı'na biraz bakalım. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda bir hesap görülecek. Bu hesabın görülmesinin nedeni Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'nda bazı devletler istediklerine ulaşamadılar. Bazıları ulaştılar. Bazıları küskün ayrıldı. Bazıları yeniden yeni bir şekilde siyasete girmek istedi. Güçlenerek siyasete girmek istedi. Dünya siyasetinde söz sahibi olmak istedi. Yani çıkar çatışmaları yine burada bir araya geldi. Milletler Cemiyeti de dünya barışını koruyamadı arkadaşlar ve bu devletler savaşmaya başlayacaklardır. Özellikle bu devletlerin ortaya çıkıp mücadele girişmesindeki ana neden arkadaşlar devletlerin başına gelen liderlerin yayılmacı politika izlemeleri. Yani böyle faşist politikaları izlemeleri, diğer devletleri tedirgin etmeleri ve en sonunda bloklaşarak yine çıkarları uyuşanlar bir araya geliyor. Çatışanlar farklı gruplara geçiyor. Aynı bir Dünya Savaşı'nda olduğu gibi ve bu devletler Dünya Savaşı'nı çıkartıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan çok daha tehlikeli bir savaş arkadaşlar. Çünkü burada nükleer silahlar kullanılıyor. Artık cephe savaşı önemini kaybediyor burada. Adam hop bombayı bırakıyor. Binlerce insan arkadaşlar hayatını kaybediyor maalesef. Böyle bir savaş diyoruz. Burada kimler var hocam? Mihver devletler var, müttefik devletler var. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndaki itilaf devletleri ve ittifak devletleri gibi burada yine bloklar ayrılmış durumda. İtalya var. Hocam İtalya niye savaşa giriyor? Birincisi şu. Birinci Dünya Savaşı'nın umduğunu bulamadı. Biliyorsunuz İtilaf devletlerine katıldı. Batı Anadolu toprakları Yunanistan'a verince İtalya küstü. O yüzden burada intikam almak istiyor. Bir de Mussolini var başlarında. O da yayılmacı politika istiyor. Özellikle Akdeniz havzasına ve Afrika'ya yayılmak istiyor İtalya Mussolini ile.
Arkadaşlar Japonya'da Uzak Doğu'da özellikle arkadaşlar Çin topraklarına hakim olmak istiyor. Aynı zamanda Pasifik'te Amerika ile sınırları var biliyorsunuz. Dünya yuvarlak, arka taraftan Amerika ile Japonya arkadaşlar birbirine komşular, arada bir Pasifik Okyanusu var. Oradaki ticarete hakim olmak istiyor ama Amerika bunu engelliyor. Bu yüzden bu da yine Dünya Savaşı'nda etkili olacak diyoruz bu düşüncem. Nazi Almanya'sına bakalım. Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndan Versay Anlaşması ile çekiliyor. Versay Almanya'yı dörde bölüyor arkadaşlar. Yani paramparça ediyor. Zincirler çekiyor. Sanayisine el konuluyor, ticaretine el konuluyor, parasına el konuluyor, sosyal hayatına el konuluyor. Almanya yıkılıyor Dünya Savaşı'ndan sonra. Şimdi Nazi Almanya'sıyla beraber artık o Almanya o zincirleri kırmak istiyor. Milliyetçi düşüncelere sahip. Avrupa'daki tüm Almanları bir araya toplama düşüncesi var. Saf Alman ırkını bir araya getirmek istiyor. Artı arkadaşlar dediğim gibi o Versay'ın baskıcı o zulmünden kurtulmak, özgürce bir Alman devleti ortaya çıkarmak istiyorlar. Bu yüzden milliyetçi bir tavırla halkın desteğini alan Hitler bu zincirleri kıracak arkadaşlar ve büyük bir şekilde dünyada çok önemli yerlere, çok önemli toprakları işgal edecek. Evet, Sovyet Rusya. Burada arkadaşlar Sovyet Rusya kendi politikası var. Kendi rejimini yaymak istiyor. Korumak istiyor aslında. Çünkü en karlı çıkan devletlerin başında İngiltere geliyordu Birinci Dünya Savaşı'ndan. Şimdi bu düzeni korumak istiyor. Statükocu bir devlettir. Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı'nda herkese silah sattı, para kazandı. Şimdi bu da artık Pasifik'te ve dünya siyaseti etkin olmak istiyor. Çin, Japonya'ya karşı burada arkadaşlar. Fransa, İngiltere ne diyorsa onu yapmak peşinde arkadaşlar. Çok fazla ayrı gayrı düşünmüyorlar. Yani bu müttefik devletler mihver devletlerin saldırılarını engellemeye çalışıyor diyebiliriz. Olay böyle başlıyor. Biraz detaya inelim burada. Hani merak eden arkadaşlarımız var. Sınavda çok detaylı sorulmuyor ama İkinci Dünya Savaşı'nı çok merak ediyorlar hocam. Yani Mayıs ayı gelsin, bir önce şu konu işlensin diye Birinci Dünya Savaşı aldık. İkinci Dünya Savaşı'nda ne oldu diye soruyorlar. Çünkü Hitler, işte Nazi Almanya'sı, işte Mussolini bunu merak ediyor arkadaşlar. Şöyle oluyor. Almanya Polonya'ya saldırıyor. Polonya'da Almanların arkadaşlar çoğunluklu olduğunu biliyoruz. Sulak bölgesi vardır orada böyle. Yani önemli bir Alman nüfusun olduğu bölge. 1,5 milyon yakın Alman yaşıyor orada. Polonya saldırıyor. Polonya saldırmasıyla bir anda arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Almanya o kadar hızlı ilerliyor ki bakın tanklarını üretmişler, denizaltılarını üretmişler. Bu Versailles zincirleri adı altında, baskı altında bile bunları üretmişler, üretim yapmışlar ve bir anda bütün Orta Avrupa'yı işgal ediyor arkadaşlar. Hatta Fransa'ya kadar gidiyor. Hitler Eyfel Kulesi'nin önünde şöyle selfie çekilmişliği var arkadaşlar. Öyle düşünün yani. Fransa'yı en yakın müttefikini saf dışı bırakıyor. Fransa'yı perişan ediyor. Fransa bu müttefik devlet arasında ilk çekilen devlettir. Bir anda perişan oluyor, teslim oluyor. Yani Fransa Paris'e kadar Almanlar giriyor. En yakın komşusunu yerle yeksan ediyor. Ondan sonra Finlandiya, Norveç taraflarına bir harekat düzenliyor. Bizim sınırımıza kadar geliyor. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, buraları komple Almanya alıyor. Türklerin yanına gelince diyor ki dur bakayım Türklere karşılaştık diyor. Böyle olmaz. Şimdi Türklere mücadeleye girişirsek biz buradan çıkamayız diyorlar. Bir tırsıyorlar sanki bizden. <laughs> Ama onu şöyle söylüyor tarihçiler arkadaşlar. Ya Almanların amacı Bakü petrolleri, işte en büyük düşmanlarına birazdan Ruslar, bunları ortadan kaldırmak. Şimdi Türklerle biz mücadeleye girişirsek Türklerin tam askeri gücü olsun, teknoloji olsun bizden zayıf. Ama abi bize zaman kaybı yaşattırırlar. Yani Türklere Kuvayi Milliye anlayışı var. Bunlar her türlü silahçı, askerci. Yani girerse bataklığa girmiş oluruz diye düşünüyorlar. Yani Türkiye'yi yenemeyeceklerinden falan değil yani. Zaman kaybı yaşayacaklarını düşünüyorlar. Çünkü adamlar 2 saatte Fransa'ya girmişler, Paris'e almışlar. Yani her türlü bize de bir şey yapabilir ama zaman kaybından dolayı tabii biraz bizim Türklük özelliğimizden dolayı bence tırsmışlardır diyoruz. Ve Türkiye'ye karşı bir dostluk anlaşması imzalıyor. Bakın saldırmazlık anlaşması imzalıyor. Ha bu şu anlama gelmez hocam. Almanlar anlaşma imzalamış, işgal etmeyecek anlamına gelmesin. Almanlar işgal ettiği devletlerin hepsiyle bu anlaşma imzalamış <laughs> arkadaşlar. Yani o yüzden çok da dikkate almak lazım. Ama bizim sınırımıza kadar gelmişler. O belli yani. İkincisi Almanya bir anda gözünü Rusya'ya dikiyor. Diyor ki Dünya Savaşı'nı bitireceğim diyor. Rusya'yı alacak ve Dünya Savaşı'nı bitirecek. Mantık bu. Bir anda o tankları diye arkadaşlar Alman tanklarıyla beraber Rusya'nın iş yerine kadar ilerliyor. Leningrad, Stalingrad bölgesi vardır bu Moskova yakınlarında. Oraya kadar geliyor. Artık tanklar duruyor. Niye? Hava şartları. Mazotlar donuyor. Ruslar buna alışkın ve burada arkadaşlar milyonlarca Rus ölmesine rağmen o bölgeyi, bizim Sakarya Savaşı'nı düşünün, nasıl savunuyorlarsa savunduysak onlar da o bölgeyi savunuyorlar ve geçiş vermiyorlar arkadaşlar. Barbarossa harekatıyla arkadaşlar bunu yapıyorlar ama başarısı oluyor.
Hocam, müttefik devletlerin içerisinde Rusya yazmıyor.
Efendim hocam?
Rusya en başından beri savaşın içinde mi?
Hocam Sovyet Rusya, SSCB.
Aa, okey. Tamam. Benim aklım öbür tarafa gitti ya.
Tamam hocam, Sovyet Rusya burada var. Şimdi böyle bir durum içerisinde Sovyet Rusya arkadaşlar kendini koruyor. En azından çok askeri ölüyor ama geçiş vermiyor. Almanların durduramayacağını burada yıkıp geçiyor. Yani durdurabilir Almanlar diyor. Biz bunu başardık diyor. İşte burası Dünya Savaşı'nın kırılma anıdır arkadaşlar. Burada çok büyük bir tank savaşı olmuştur. Dünyanın en büyük tank savaşlarından bir tanesi burada olmuştur. Ve bu savaşı Ruslar kazanıyor. Geçit vermiyor. Şimdi gelelim diğer savaşanlara. İtalya Akdeniz'de saldırdı, işte Etiyopya saldırdı, ne bileyim Akdeniz'deki bazı adaları aldı falan derken gençler İtalya, müttefik devletler bir Sicilya harekatı düzenliyor. Sicilya harekatıyla bir çıkartma yapıyor. İtalya pert. Bitti. İtalya saf dışı. İtalya bitti. Almanlar kaldı. Devam. Gelelim Japonya'ya arkadaşlar. Japonya'da durum şundan ibaret. Japonya Amerika Birleşik Devletleri'ne bir Pearl Harbor baskını yapıyor. Bir anda Japon uçakları kalkıyor, gidiyor, o Hawaii adasını bombalıyor ve burada yüzlerce Amerikan askeri ölüyor. Ve arkadaşlar Amerikan savaş üssüdür, uçak üssüdür, deniz üssüdür burası. Çok büyük bir şekilde Amerika buna tepki gösteriyor.
Ona gireceğim ama parantez açıyorum. Pearl Harbor baskını 1-2 saat öncesinden Amerika'ya İngiltere tarafından bildirilmiştir. Bu yüzden arkadaşlar Amerika çok fazla zayiat vermiyor. Japonların hedefindeki zayiat kadar büyük bir zayiat veremiyor Japonlar buraya. Ama sonuçta bir savaş nedeni oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya savaş açıyor bu olaydan sonra, Pearl Harbor baskınından sonra arkadaşlar savaş açıyor. Burada benim nacizane düşüncem şu. Pearl Harbor filmi var. İzlemeyenler izleyebilirler. Burada biraz Amerikan emperyalizm düşüncesi biraz yaygın bir şekilde vurgusu yapılmış. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi Japonlar savaşılıyor ama Japonların oraya yapmış olduğu harekat sonrasında Japonya orayı sanki yerle bir etmiş. Tüm masum insanları öldürmüş gibi düşünüyor. Öyle bir film, öyle bir algı içerisine girmiş ama orada askeri üstü arkadaşlar. Siviller yoktu. Filmde bu çok iyi bir şekilde nakledilmiş ve Amerika Japonya'ya saldırışının nedenlerini çok güzel bir şekilde bu filmde vermiş. Aslında olmadığı şekilde vermiş. Normalde orada sivil halk yoktu. Askerler vardı. Savaşta askerlerin savaşması normaldir. Ama sivil halk giriyorsa sıkıntı. Ama Japonya'ya karşı Amerika ne yapıyor? Hiroşima'ya, Nagasaki'ye atom bombaları atıyor. Dünya savaşlarında ilk defa bir nükleer silah kullanılıyor. Enola Gay uçağıyla beraber arkadaşlar bu bombalar atılıyor. Önce işte Hiroşima'ya atılıyor. 70 bin civarında sivil insan ölüyor. Altını çiziyorum. Savaşla alakası olmayan halk ölüyor. Okulundaki, evindeki insan ölüyor. Japonya savaşmaya devam ediyor. Sonra Amerika bir kez daha atom bombası atıyor Nagasaki'ye. Bir 70 bin civarı insan da burada ölüyor. Bu sefer Japonya teslim oluyor arkadaşlar. Dünya Savaşı'nda dönüm noktasıdır. Bu atom bombalarının atılması arkadaşlar dünya siyasetini tamamen değiştirecektir. Amerika'ya karşı bakış açıyı komple değiştirecektir. Bir korku politikası bu süreçten sonra yayılacaktır. Acaba savaşa girersek bize bomba mı atar gibisinden Amerika burada kendisini bu şekilde daha yukarıda görecektir diyoruz. Gelelim Almanya. Sonuna kadar direnen devlet Almanya'dır arkadaşlar. İşgal ettiği topraklardan bir bir geri çekilmek zorunda kalmıştır. En sonunda arkadaşlar, bu arada Almanya'nın İngiltere yaptıkları da ortada. İngiltere bir alay ülkesi, Almanya İngiltere'ye büyük bir kartal hücumu harekatıyla büyük bir bombardıman tutuyor. Londra yerle bir oluyor. Newcastle, Manchester, Leicester bunların hepsi yerle bir oluyor hocam. Almanya çok büyük üstünlük sağlıyor havada. Denizde de üstünlük sağlıyor denizaltılarıyla. Ama bir türlü adayı ele geçiremiyor. Yerle bir olan İngiltere ayağa kalkıyor ve müttefiklerine çağrıda bulunuyor ve son noktaya zaten Sovyet Rusya'ya karşı kaybetmiş olan Almanya'ya karşı Normandiya çıkartmasını yapıyorlar. Nereden yapıyorlar bu çıkartmayı? Fransa toprakları üzerinden yapıyorlar. Fransa'ya müttefik askerler çıkartılıyor. Almanların işgal ettiği topraklar bir bir bu bölgeden temizleniyor ve en sonunda buradan da Ruslar geliyor. Buradan da müttefik kuvvetler geliyor. Almanya'yı böyle sıkıştırıyorlar. En sonunda Berlin'e kadar geliyorlar. Berlin arkadaşlar burada ikiye ayrılıyor işte. Doğu bloğu Rusların kontrolünde oluyor. Batı bloğu işte ABD, İngiltere kontrolünde oluyor diyoruz. İşte buradan sonra arkadaşlar Dünya Savaşı bitiyor.
Tabii Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'nin durumu nasıl olacak ona bir değineceğim. Biraz Hitler'den bahsedeyim. Hitler'in durumu arkadaşlar çok fazla senaryo üretilmiş. Yazın Google'a hemen bir sürü senaryo var. Karşısına çıkar. Bunlardan bir tanesi Hitler yerin altında sığınak yapmıştı. Berlin'de intihar ettiği söyleyenler var. İşte kendisini zehirledi diyenler var. Onun haricinde uçakla işte Arjantin'e kaçtı diyenler var. İşte başka bir ülkeye gitti diyenler var. Yani çok senaryo yapılıyor. Bunun tam net bir aslı arkadaşlar ortaya çıkmadı diye düşünülüyor. Ama ondan sonra yapılan araştırmalarda şu. Ruslar Hitler'i arkadaşlar çok kindar düşünüyor. Çünkü Hitler'in yapmış olduğu zulüm en fazla Rusları etkilemişti. Milyonlarca Rus burada ölmüştü arkadaşlar. O yüzden Ruslar Hitler'i yakalarsa Hitler'in şansı yok. Ve arkadaşlar Hitler de bunun farkında, canlı olarak Rusların eline geçmek istemiyor. En sonunda şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Hitler bir sığınakta ölü bulunuyor ve arkadaşlar Ruslar bunu alıyorlar. Tabii Hitler'in bir sürü dublörü var. Yani onlar dublörü var. O mu değil mi diye tartışmalar sürüyor ama yapılan araştırmalar sonrasında buldukları kişinin gerçekten Hitler olduğu anlaşılıyor. Nereden anlaşılıyor? Bu diş doktoruna gitmiş hocam. Diş dolgu falan yaptırmış. O doktorun elinde buldukları o planlamalarla, diş yapısıyla Hitler'in ağzındaki diş yapısı aynı birebir uyuşuyor. Bu kesinlikle Hitler'di diyorlar arkadaşlar. Bu şekilde Hitler'i ölü olarak ele geçiriyorlar. Yani o uçması, kaçması bunlar biraz senaryo olarak kalmış diyoruz. Şimdi İkinci Dünya Savaşı bu şekilde. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ne oldu hocam? Bir kere Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Rusya gibi iki tane büyük devlet dünya siyasetinde etkin hale geldi. Artık Soğuk Savaş dönemi bu iki devlet arasında başlıyor. Doğu bloğu, Rusya'yı destekleyenler, Sovyet Rusya kontrol altında olan bölgeler, Rusya'nın yanlısı olanlar, Batı bloğu ve arkadaşlar Amerika yanlısı olanlar. Ya doğuda olacaksın ya batıda olacaksın. Ortada olursan sıkıntı yaşıyorsun. Hepsi sana karşı bir böyle işgalci gözlerle bakıyor. O yüzden arkadaşlar artık bu 1945'ten sonra iki devlet arasında gitgeller yaşıyor. Türkiye'de bunları yaşamıştır. Yer yer Sovyet Rusya yanlısı, yer yer arkadaşlar Amerika yanlısı olmuştur. Ama daha çok Türkiye'nin bloğu Batı bloğudur. Batı yanlısıdır. Bu arada Batı bloğundaki ülkeler daha demokratik, daha arkadaşlar sosyo-kültürel yapısı bakımından daha zengin. Doğu ülkeleri, Doğu bloğundaki ülkeler daha fakir ülkelerdir. Bunun en bariz örneği Almanya'da ortaya çıkıyor. Almanya Berlin'i ikiye bölünce Doğu ülkeleri, Doğu Almanya daha fakir, Batı Almanya daha zengin. Yine örnek veriyoruz arkadaşlar, Kuzey Kore Sovyet Rusya kontrolünde daha fakir o dönemlerde. Yine Güney Kore Batı bloğunda daha zengin. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve gelelim Türkiye'ye. Gençler şöyle söyleyelim, Türkiye'nin durumuna şöyle bakalım bir. Türkiye bir kere savaşa fiziki olarak girmedi. Yani gitti askerlerimiz de cephelerde savaşmadı. Ama savaşa girecekmişiz gibi de hazırlık yaptı arkadaşlar. Bir kere çakmak hatları oluşturuldu. Batı sınırımıza Almanlar saldırır diye hatları çektik. Askeri yığınaklar yaptık. 2,5-3 milyon yakın asker cepheye kaydırıldı. İkincisi, Türkiye savaşa girsin diye İngiltere çok direndi.
Geldi Adana'ya geldi İngiltere. Adana'ya geldi, İsmet Paşa ile görüştü. Dedi ki İsmet Bey savaşa girin, size silah, size mühimmat, size uçak sözü. İsmet Paşa bize silah, bize uçak, bize mühimmat verin girelim dedi. Size silah, size uçak, size mühimmat vereceğiz dedi. Girin dedi. Verin dedi, girelim dedi. Ne onlar verdi ne biz aldık. Savaşa girmedik arkadaşlar. Fiziki olarak. Yani İngiltere'ye güvenip savaşa girseydik işimiz zordu. Almanlarla çünkü bir cephe açacaktı. Boşuna askerimiz şehit düşecekti arkadaşlar. En azından biz burada iyi bir denge siyaseti izledik arkadaşlar. İsmet Paşa'nın bir sözü vardır. En azından topraklarımızdan olmadık dedi. Yani kan dökülmedi dedi. Bunu bu şekilde idare ettik dedi. Bu bir başarıydı o dönemde. Ama arkadaşlar bu savaş ekonomisinden tüm halk olumsuz yönde etkilendi diyoruz. Bu arada savaşa girmedik ama biraz parantez açayım buraya. Türkiye aslında Almanya'ya savaş açmıştır arkadaşlar. 1944-45 Yalta Konferansı toplanacak. Yalta Konferansı'nda artık şöyle söyleyeyim. Dünya Savaşı bitmiş yani. Almanya teslim olmuş. Japonya, İtalya bunlar teslim. Burada İkinci Dünya Savaşı sonrasında herkes bitmiş, dağılmış, biz savaş açıyoruz. Diyoruz ki biz Almanya savaşıyoruz gibi. Ama bunun çıkarımı bize olumlu oluyor. Çünkü zaten yıkılmış bitmiş bir Almanya var. Herkes savaş açıyor. Düşene bir tekmede biz vuruyoruz arkadaşlar ve Almanya karşı savaş açıyoruz. Yalta Konferansı'ndan sonra Türkiye Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olarak katılmıştır. Bakın önemli. Milletler Cemiyeti'nin kurucu üyesi değildik. Sonra katılmıştık ama Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesidir Türkiye diyoruz. Neden bu olmuş? Nasıl olmuş? Arkadaşlar Almanya savaş açtık diye olmuş. Evet arkadaşlar, Türkiye ekonomik olarak da etkisi oldu İkinci Dünya Savaşı'nın. Ekmek karnelerle verilmeye başladı. İşte temel gıdalar karneyle verilmeye başladı. Çünkü üretim olmadığından nüfusumuz var. Karşılanması zorlandı. Ülke olarak ekonomik krize girdik. Varlık vergisi çıkarttık. Önemli zenginlerden varlık vergisi adı altında para istemi toplanıldı arkadaşlar. Bu da önemli. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye tarafına baktığımız zaman işte gece karartmaları oldu. Sokağa çıkma yasakları, kısıtlamaları geldi belli saatlerde vesaire. Onları bir kenara bırakalım. Olumlu yönleri de oldu İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye. Şimdi Türkiye yönünü batıya çevirdiği için Batı bloğunda yer almak istediğinden dolayı demokrasinin gelişmesi gerektiğini söylediler bize. Dediler ki çok partili yaşamak için dediler. Batı bloğundaki ülkelerin çoğu çok partili yaşamda siyaseten demokratik ülkeler olmaya başladı dediler. Siz de bu atılımları alın dediler bize. Biz de arkadaşlar çok partili yaşama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geç. Nasıl oldu bu? Cumhuriyet Halk Fırkası vardı, Halk Partisi vardı. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nden birkaç kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldı. Dörtlü takrir derler arkadaşlar. İşte Adnan Menderes onlardan bir tanesidir. Ayrıldı, bir parti kurdu. Fuat Köprülü vardı, işte Adnan Menderes'imiz vardı. Ayrıldı, parti kurdular ve arkadaşlar muhalefet oluştu. Bakın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Demokrat Parti kuruldu. Milli Kalkınma Partisi kuruldu yine. Birden fazla parti oluştu. Bu demokrasi yolunda güzel bir adımdır, güzel bir çalışmadır. Sonra 1946'da seçimler vardı ve seçimlere gidildi. Seçimlerden bahsedeyim size. Burada bazı kavramlar var. Karşımıza çıkıyor soru bankalarının denemelerde. Şöyle, Gizli arkadaşlar, gizli sayım açık oy uygulandı bu sistemde. Gizli sayım açık oy. Yani oyunu arkadaşlar açık atıyorsun. İşte Osman Hoca'ya verdim, Ahmet Hoca'ya verdim, gösteriyorsun. Ama oylar gizli sayılıyor. Böyle bir sistem vardı. Ve bu sistemden arkadaşlar ilk çok partili seçimden Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olarak çıktı. Demokrat Parti muhalefet partisi olarak meclise girdi. Mecliste çok partili yaşama geçilmiş oldu. Sonra 1950'li yıllara geldiğimiz zaman tekrar seçime gidildi. Bu sefer açık sayım gizli oy atılmaya başlandı arkadaşlar. Günümüzdeki gibi artık gidiyorsun gizli gizli veriyorsun. Osman Hoca, Ahmet Hoca, Ahmet Hoca, Ahmet Hoca, Osman Hoca, Ahmet Hoca. <laughs> Ondan sonra bakıyorsun. Sonra bunu açık açık sayıyorsun işte. Ahmet Hoca 10 oy, Osman Hoca 20 oy gibisinden sayıyorsun. Bu şekilde daha demokratik bir yönetime geçildi. Yani partilerin oy kullanması seçim süreçleriyle ilgili. Ve bu şekilde arkadaşlar çok partili yaşamı da başlamış olduk diyoruz. İkinci Dünya Savaşı bu şekilde. Birkaç olaydan daha bahsedeyim sizlere arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mesela bir savaş da var. Kore Savaşı var. Kore Savaşı'nda Türkler asker göndermiştir. Amerika tarafına destek olması açısından asker göndermiştir. Bu asker gönder Kore Savaşı, Kore gazilerimiz duyarsınız hep. Asker göndermesi 1950'li yıllarda bu sefer Türkiye'nin NATO'ya girmesini hızlandırmıştır. NATO bloğuna katılmasını hızlandırmıştır arkadaşlar. Bu da önemlidir diyoruz. Şimdi başka burada Marshall planları vardır mesela. Konularınızda böyle çok detaylı anlatılmaz ama tek cümleyle geçeyim size. Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendi egemenliği altına almak istediği devletlere yardımda bulundu. Türklerde de Türkiye'de bunlardan bir tanesiydi. İşte 300 bin dolar civarında bir yardımda bulundu. O paralarla arkadaşlar biz traktör aldık, tarımı geliştirdik ve Demokrat Parti zamanında özellikle savaş sonrasında dünyaya biz buğday sattık. İnanılmaz derece ekonomimiz güzelleşti. Amerika'ya biraz yakınlaştık Sovyet Rusya'ya karşı. Neden? Çünkü Sovyet Rusya'da bize boğazlardan üst isteme girişimde bulundu. Ne bileyim İstanbul'a karşı böyle bir sempatikliği arttı. Yani Sovyetlerin bize karşı biraz baskısını hissedince biz direkt Amerika yanına kaydık arkadaşlar. Denge siyasetleri bu süreçte olmuştur. Yine İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika ve Sovyet Rusya iki blok halinde yerini almıştır. Doğu bloğu, Batı bloğu şeklinde iki kutuplu hale dünya gelmiştir. Türkiye de burada kendi çıkarlarına göre düzeyini korumuştur diyoruz arkadaşlar. Siz de LGS'de kendi çıkarınızı koruyun ve şu videoları bitirin, sınavı fullleyin. Evet hocam, hayırlı uğurlu olsun.
Hocam zaten bu videonun bu saniyesini izliyorlarsa arkadaşlar her şeyi halletmiş demektir. Hepsine teşekkür ederiz ama onların huzurunda LGS Özel Harekat Timi adına size çok teşekkür ederiz.
Eyvallah hocam.
Çünkü bize çok güzel bir zaman ayırdınız ve öğrencilerimizin full yapmasını sağlama üzerine inanılmaz bir çaba gösterdiniz.
Eyvallah hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Bütün amacımız, gayemiz öğrencilerimizin iyi liselere gitmesi.
Ve bu süreçten sonra o gittikleri iyi liselerde bizi de anımsamaları, bir Osman Hoca vardı ya, bir Ahmet Hoca vardı, bizler için çok uğraşıyorlardı demeleri bizim için yeterli hocam.
Çok teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Hoşça kalın.